Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugün sizinle Halil İbrahim türküsünü beraber yapacağız. Biliyorsunuz ki uzun sap bağlamada da bayağı bir ilerleme kat ettik. İlk önce notasyona bağlı kalarak daha sonra da serbest, biraz daha süslemeli ve teknik çalmaya gayret göstereceğiz. Yani iki versiyonda da çalacağız. Her zaman hatırlatmalarımı yapıyorum biliyorsunuz. Dersten önce yarım saat 45 dakika parmak egzersiziyle parmakları yorun, iyice alışın. Eğer kanala abone değilseniz abone olun. O bildirimi de açın arkadaşlar ki bu tarz dersler anında size bildirim olarak gitsin. Videoları beğenerek de kanala bana destek olabilirsiniz. Aklınıza takılan şeyleri de Instagram DM'den ya da bu videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. İstisnasız hepsini okuyorum. Çoğuna da dönüş yapıyorum. Hazırsanız derse geçelim. Bütün Si'ler bemol 2 ile, yani şuraya basılarak çalınacak. Si'miz bu. Si dediğimizde buraya basacağız. Natural Si ya da Si bemol 1 falan değil. Si bemol 2 ile çalacağız. Onun dışında notalara yavaş yavaş girelim. İlk notamız Fa diyez 3. Yani şurası. Fa ikinci parmakla, dördüncü parmakla da solü almamızı istiyor. Daha sonra alt tel la la. Yani fa sol la la. Mızrap da böyle. Fa, sol, la, la. Daha sonra la, sol, fa, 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 sol, fa, mi. Biliyorsunuz ki ölçü içerisinde bir diyez ya da bemol değiştirici işaret varsa ölçü içerisinin tamamı değiştirici işarete bağlı kalır. Yani diyez 3'ü kullanacağız burada da. Fa, sol, la, la, la. Sol, fa, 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 sol, fa, mi. Hadi biraz süsleyelim. Fa, sol, la, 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 sol, fa, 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 sol, fa, mi. Sol, fa, mi'ye şöyle geçiyoruz. Sol, fa çarp mi. Re, mi, mi. Mızraba dikkat. Fa, re, mi, do, re, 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 si, do, la. Bir daha alalım. Re, mi, mi, fa, re, mi, do, re, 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 si, do, la. Biraz süsleyelim. Fa değil de mi ile alacağız bu sefer süslemeli de. Re, mi, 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 re, mi, do, re, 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 si, do, la.
Ölçünün tamamını yapalım. Fa, sol, la, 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 sol, fa, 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 sol, fa, mi, re, mi, mi, fa, re, mi, do, re, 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 si, do, la. Devam edelim. Mi, mi, mi. Üçüncü parmakla alıyor. Mi, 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 do, re, si. Devam edelim. Do, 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 re, si, do, la. Mi, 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 do, re, si, do, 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 re, si, do, la. La, re, do, re, si, do, la. La, re, do, re, si, do, la. Sonra si, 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 do, la, si, sol. Bakın sol üstten aldık. Devam ediyorum. Sol, do, si, si, la, si, sol, la, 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 la. Hadi bir daha yapalım. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı. Devam ediyoruz. Mi, fa, fa, mi, fa, re, mi, do, re, re, re. Devam ediyorum. Mi, re, mi, do. Yapalım. Süsleyelim. Fa, re, mi, do, re, re, mi, re, mi, do, mi, re, mi, do. Devam edelim. Re, mi, re, mi, do, re, si. Re, mi, re, mi, do, re, si. Do, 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 re, si, do, la. Yapalım. Re, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 re, si, do, la. Devam edelim. La, re, do, re, si, do, la, si, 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 do, la, si, sol. Yapalım. Devam ediyorum. Sonra la, do, re, mi. Böyle alacağız. La, la, si, do, re, mi. Burayı bir daha çalalım. Sol, do, si, do, la, si, sol, la, la, si, do, re, mi.
Sonra bakın iki noktayı görüyoruz. İki nokta ne yapıyor? İki noktaya bir üste dönüyor. Ama bu sefer mi, sol, fa, mi, fa, re, mi, do, re, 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 mi, re, mi, do. Devam edelim. Re, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 re, si, do, la. Devam ediyoruz. La, re, do, re, si, do, la, si, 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 do, la, si, sol. Devam ediyoruz. Şimdi ikinci dolaba geçiyoruz. Sol, do, si, si, la, si, sol, la, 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 la. Burada bitiyor türkü. Aslında siz şunu yapabilirsiniz. Bazı yerlerinde süslemeleri kendiniz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya mesela ne yapalım? Mi, fa, fa, mi yerine ne yapacağız? Mi, fa, fa, mi, fa, re, mi, do, re, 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 mi, re, mi, do. Değil mi? Böyle süsleyebilirsiniz. Re, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 re, si, do, la. Bu şekilde gidebilirsiniz. Evet dostlar, sıcak bir Maraş gününde bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videolar kolay kolay çıkmıyor. Sizden isteğim, kanala bana destek olmak istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan şeyleri de yorumlarda belirtin. Yorumlar sizlerin ilerlemesi için önemli. Hala kanala da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ama o bildirim var ya, o bildirim çok önemli. Bildirimi de açtıktan sonra bu tarz videolardan anında haberdar olabileceksiniz. Biliyorsunuz birinci dersten itibaren bu derse kadar birçok şeyi ben gösterdim. Süslemeleri, çarpmaları. Türküler esnasında göstermeye de devam edeceğim. Ama artık yavaş yavaş da size bırakmaya çalışacağım. Unutmayın, ne kadar çok parmak egzersizi çalışırsanız o kadar kaliteli çalarsınız. O kadar parmaklarınız hızlanır ve baskılarınız daha iyi olacağından daha kaliteli çalmaya başlarsınız. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.